Bakalım ismini şimdi Korece yapacağım. Bakın her şey Korece. Bu değil mi? <laughs> Şimdi şuradan. Evet. Evet, şu anda adımız Korece oldu. Evet, Korece. <laughs> Korece ad. Şimdi dili Türkçe yapıp geliyorum. Arkadaşlar Türkçe yaptım şu anda. Türkçe'de ama değişmedi. <laughs> Bir dakika ya. Tekrar de. Evet. Giriyoruz. İnşallah adsız olmuştur. Olduysa kendime yapamam. Elmasım yakama kardeşime yapacağım sanırım. Evet, sadece X L S kalmış. Ama bir şey değil mi? Böyle tek harfli olabilirsin. Çok iyi bug bulduk şu anda. Siz de deneyin. Şimdi farklı bir isim koyacağım. Sonuçta elmasımız var. Arkadaşlar şimdi böyle oldu. Neyse bunu şimdi kopya. Şimdi dili e, Korece yapıyorum. Uygula. Şimdi giriyorum. Dum dek dum dek. Bu sefer Zeynep Şiyeti yapacağım ve sonuna Z harfi ko- koyacağım Türkçe olarak ve e, tek harf olacağım. Evet. Şu anda şöyle adımız. Bu şu yoktu. Türkçe'de bu yoktu. Şimdi tekrar değiştiriyorum. Evet, burada T yazıyor ve Z koydum. Sonuna da Z koydum bakın. Şöyle Z koydum ki olsun. Şimdi e, Türkçe yapıp geliyorum. Evet bakın böyle şimdi Z oldu ismimiz. <laughs>